Herkese merhaba. R'da veri analizinin temellerine, yani en dibine inmeye hazır mısınız? Bugün R programlamanın, yani her şeyin başladığı yerin, o en temel yapı taşının, vektörlerin ne olduğuna bakacağız. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle bir düşünelim. Diyelim ki elinizde bir sınıfın sınav notları var ya da bir etkinliğe katılanların isim listesi. E, bu veriler birbiriyle ilişkili, değil mi? Peki bunları R'dan nasıl tek bir çatı altında toplayacaksınız? İşte bu sorunun cevabı vektörler. Tam olarak bu iş için varlar. Peki nedir bu vektör dediğimiz şey? En basit haliyle içindeki bütün elemanların aynı tipte olmak zorunda olduğu tek boyutlu bir koleksiyon. Bunu şöyle hayal edebilirsiniz. Bütün vagonları aynı tip yük taşıyan bir tren gibi. Ya hepsi sayı olacak, ya hepsi metin olacak, ya da hepsi mantıksal değer. Yani doğru ya da yanlış olacak. Kural bu. Tamam, tanımı anladık sanırım. Şimdi işin eğlenceli kısmına, yani kendi vektörlerimizi oluşturmaya geldik. R'da bunun için kullandığımız sihirli bir fonksiyon var. C kalı. Bu combine yani birleştirme kelimesinden geliyor. Hadi gelin birkaç pratik örneğe bakalım. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi şu örneklere bir göz atalım. Sayısal bir vektör mü lazım? Çok basit. C fonksiyonunu açıp parantezlerin içine sayıları yazıyorsunuz. O kadar. C beş, on, on beş. Peki ya metin, yani R'deki adıyla karakter verileriyle uğraşıyorsak? O zaman tek fark her bir kelimeyi veya harfi tırnak içine almamız. Mesela C, X, Y, Z gibi. E bir de mantıksal değerler var, true ve false. Bunlarda tırnak falan yok, doğrudan kendilerini yazıyoruz. Gördünüz değil mi? Aslında mantığı acayip basit. Vektör oluşturmak kolay, bunu gördük. Ama şimdi R'da işlerin gerçekten ilginçleştiği o yere geliyoruz. Peki ya biz bu farklı veri türlerini, yani sayıları, metinleri alıp aynı vektörün içine tıkıştırmaya çalışırsak ne olur? R bu duruma nasıl bir tepki veriyor acaba? Cevabı vermeden önce bir saniye durup düşünmenizi istiyorum. Diyelim ki R'a dediniz ki C on, elma yirmi. Yani hem sayı var hem metin. Sizce R nasıl bir sonuç üretir? Hangisi daha ağır basar, sayılar mı yoksa metin mi? Ve işte cevap R, bir vektördeki tüm elemanlar aynı türde olmalıdır kuralından asla ama asla taviz vermez. Eğer siz farklı türleri karıştırırsanız, R hepsini en esnek olan, en kapsayıcı olan türe dönüştürmek için adeta zorlar. İşte biz bu işleme tür zorlaması diyoruz. R bu konuda biraz takıntılı diyebiliriz, her şey düzenli olacak. Peki bu kural pratikte nasıl çalışıyor? İşte canlı örnekleri. İlkine bakalım. C iki, beş, Ankara. R burada diyor ki, aha içinde bir metin var, o zaman hepsi metin olmak zorunda. Ve iki ile beşi de birer metin olarak kabul ediyor. Sonuç tamamen bir karakter vektörü. İkinci örnek daha da enteresan. C iki, beş, true. Burada R, true değerini sayısal bire çeviriyor. Eğer false olsaydı onu da sıfır yapacaktı. Sonuçta da elimizde tamamen sayılardan oluşan bir vektör oluyor.
İşte bu dönüşüm kurallarını bilmek, ileride yaşayacağınız "bu kod niye çalışmıyor" anlarını önlemek için hayati önem taşıyor. Harika! Artık vektör oluşturabiliyoruz ve R'ın bu tür zorlaması kuralını da öğrendik. Peki, oluşturduğunuz bir vektörün özelliklerini nasıl kontrol edersiniz? Yani içinde ne var, ne yok, nasıl anlarsınız? Neyse ki R bize bunun için çok güzel ve basit araçlar sunuyor. İşte en çok kullanacağınız iki fonksiyon: length fonksiyonu ve typeof fonksiyonu. Length fonksiyonu adından da anlaşıldığı gibi vektörün uzunluğunu, yani içinde kaç tane eleman olduğunu söyler. Yani kaç tane sorusunun cevabı. Typeof ise ne tür sorusuna cevap verir. O vektördeki elemanların sayısal mı, ki R buna genelde double der, karakter mi yoksa mantıksal mı olduğunu size söyler. Yani biri boyutunu, diğeri ise içeriğinin ne olduğunu anlatır. O zaman bugünkü konumuzdan aklımızda kalması gerekenleri şöyle bir toparlayalım. bir. Vektörler tek boyutlu ve tek tip eleman barındıran koleksiyonlardır. iki. Onları see fonksiyonuyla oluştururuz. üç. R türleri karıştırdığımızda tür zorlaması yapar ve genellikle en baskın olan karakter türü kazanır. Ve son olarak length ile içinde kaç eleman olduğunu, typeof ile de bu elemanların türünün ne olduğunu anında öğrenebiliriz. İşte size üzerinde düşüneceğiniz son bir soru. Vektörlerin bu katı tek tip olacaksın kuralı bazen bir kısıtlama gibi gelebilir. Peki ya bizim hem sayılara, hem metinlere, hem de mantıksal değerlere, hepsine aynı anda kendi orijinal hallerini koruyarak ihtiyacımız olursa? R bize bunun için bir çözüm sunuyor mu dersiniz? İşte bu soru bir sonraki konumuzun kapısını aralıyor. Merak etmeye devam edin.